Merhaba, Aydın Poyraz Otomotiv'den ben Umut Kavalcı. Size bugün Doblo 1.6 Premio Plus aracı tanıtacağım. Aracımız Multijet 2 1.6 120 beygir güce sahip olan aracımızdır. Performans olarak en güçlü sınıfın en güçlü aracıdır. Aracımızda gövde rengi tamponlarımız, gündüz led farlarımız, sis farımız, 16 inç elmas kesim çelik jantımız, gövde rengi yan aynalarımız ve piyano bile kapı kollarımız mevcuttur. Aracımızda piyano bilek port bagajımız mevcut. Karartılmış arka camlarımız mevcut. Arka park sensörlerimiz. 460 litre bagaj hacmine sahip olan Doblo'da 12 volt kullanabileceğimiz soketimiz, bagaj lambamız ve 70 kilo taşıyabilen bagaj örtümüz mevcuttur. Doblo aracımızın arka bölümünde USB girişimiz, Isofix aparatlarımız ve tekli çiftli katlanan koltuklarımız mevcuttur. Aracımızın ön tarafında çocuk aynamız, otomatik dijital klimamız, geri görüş kameralı ekranımız, yağmur sensörü ve far sensörü, hız sabitleme ve 4 tane hava yastığımız mevcuttur. Doblo aracımızı daha yakından görmek istiyorsanız sizi showroomlarımıza bekliyoruz.